Bugün sizlere lezzetli ve şifalı doğal antioksidan avokado kürü tarifi yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler: 1 adet olgun avokado, 1 yemek kaşığı taze limon suyu, 1 çay kaşığı rendelenmiş limon kabuğu, 1 tutam deniz tuzu veya kaya tuzu, 4-5 adet ceviz içi. Cevizleri 12 saat önceden bir bardak suda bekletiyoruz. Haydi başlayalım. Avokadoyu ikiye bölüp çekirdeğini çıkarın ve içini bir kaseye alın. Avokadoyu bir çatal yardımı ile püre haline getirin. Üzerine limon suyu ve rendelenmiş limon kabuğunu ekleyin. İri parçalara böldüğünüz cevizleri karışıma ilave edin. Cevizi beklettiğiniz su değerlidir. Suyu içebilirsiniz. Son olarak bir tutam tuz ekleyip iyice karıştırın. Bu kürü kahvaltıda tam tahıllı ekmeğin üzerine sürerek veya ara öğün olarak sade tüketebilirsiniz. Hem basit hem de sağlıklı bir tarif. Afiyet olsun. Bu lezzetli tarifte kullanacağınız avokadolarınızı taze ve güvenli bir şekilde AvoGarden'dan temin edebilirsiniz. Afiyet olsun.